Ahmet Yavuz, Çatışmadan kaçınmak. Suriye ve Yunanistan biri gerçek, diğeri potansiyel çatışma alanıdır. İlkinde gelinen noktaya A K P iktidarının tercihleriyle gelindi. İkincisinde durum farklı olsa da siyasi iktidarın tercihleri etken olmuştur. Her iki soruna da değinmekle beraber iki soruya yanıt arayacağız. İktidarın bunlara çözüm üretme ihtimali var mıdır? Ülkenin mevcut koşulları neyi zorunlu kılmaktadır? Suriye'den başlayalım. Suriye'de iç savaşın başladığı günden itibaren siyasi iktidarın takındığı tavır ulusal çıkarlarımıza aykırı olmuştur. Bu işe on bir Şubat iki bin on birden sonra başlanması da rastlantı değildir. O tarihte yapılan balyoz tutuklamaları askeri vesayeti bitirmiş ve siyasi iktidara geniş bir alan açmıştır. Muhtemelen o tarihten itibaren M G K toplantılarında Suriye'de A B D ile birlikte rejim değişikliğine girişmek ülkenin çıkarına aykırıdır ve benzeri ifadeler kullanılamaz hale gelmiştir. Askeri vesayet neydi, neyi engelliyordu? Bunlar ayrı birer yazı konusu olmakla birlikte en azından şunu belirtmeden geçmeyelim. M G K platformu ulusal çıkara dayalı bir dış politikanın tartışıldığı bir mecraydı. Eksiği, hatası, yanlışı olabilir ancak ana eksen buydu. İşte bu eksen kaydı. Ulusal çıkara dayalı dış politikada yerini ümmet çıkarına dayalı politikaya bıraktı. Milyonlarca Suriyeli sığınmacı bu politikanın sonucudur. IŞİD ve P Y D'nin doğması, İran ve Rusya'nın Suriye'de alan kazanması bu politikanın sonuçlarındandır. Sınırın hemen bitişiğinde ortaya çıkan tehdide karşı iki bin on altıdan itibaren Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı operasyonları yapılarak olası bir koridor önlenmiş, iki bin on yediden itibaren de İdlib bölgesinde yaratılan çatışmasızlık alanıyla bir ölçüde daha fazla sığınmacının gelişi engellenmiştir. Bu operasyonlar başarılı sonuçlar verse de siyasi hedef ulusal çıkara aykırı olduğu için işlevleri kısıtlı kalmıştır. Bu bölgelerde olası koridorun önlenmesi ve terör yapılanmalarına mani olunması iki bin on bir öncesi sınır istikrarını sağlayamamıştır. Yeni bir operasyonun da bu genel durumu değiştirme olanağı yoktur. En fazla bölgede görevli askeri birliklerin güvenliği bakımından Münbiç ve Tel Rifat gibi alanlarda daha emniyetli bir ortam yaratılabilir. P Y D'nin varlığını ortadan kaldırmaz, Suriye'de genel bir istikrara yol açmaz. P Y D'nin A B D'ye yaslanarak devletleşme gayretini kesintiye uğratmaz. Zaten Suriye'yi bölen bir politika terör örgütlerinin devletleşmesini kolaylaştırır. P K K ile stratejik mücadele alanı Suriye'dir. Kimse P K K'nın Suriye kolunu silahlandırıyor diye A B D'ye kızmamalıdır. Zira bu yolun taşları Ankara tarafından döşenmektedir. Yunanistan yüz yıl önce İtilaf devletlerinin kayığına binmişti. Şimdi de A B D'nin başını çektiği Batı'nın kayığına binmiş durumda.
İşi belli bir seviyeye getirmiş olmalı ki söyleminin tonu değişti. Bunu onlar adına kolaylaştıran da A K P iktidarı oldu. Emekli Kurmay Albay Ümit Yalım bir vatansever olarak bu konuyu kamuya mal etti. Yunanlar sadece yirmi kadar ada adacığı belki daha fazlasını sahiplenmekle ve üzerinde üsler kurmakla kalmadı, aynı zamanda ülkesini A B D üsleriyle donattı. Batı'nın gücünü arkasına alarak Ege Denizi'ne ve Akdeniz'in batısına egemen olmak istiyor. Aralarından başlarına gelecekleri anlatabilecek yeni bir General Metaxas çıkmasında ve onu dinlemelerinde fayda var. Çünkü savaş iki ülke içinde yıkım demektir. Hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan da geçen hafta hatırlatmada bulundu ama artık çok geç. A K P'nin kendi yarattığı bu sorunları çözme ihtimali yoktur. Zaten Suriye'nin A B D ile birlikte yaratıcısıdır. Yunanistan konusu da en hafifinden kendi ihmalidir, T S K'nın kötürüm edildiği dönemin yan ürünüdür. Onun şimdi yapmaya çalıştığı bu sorunları iktidarını sürdürme amacının birer aracı haline getirme arayışıdır. Ayaklar altına aldığı milliyetçilikten medet ummasıdır. A K P'nin seçim bağlamında çıkarı macera aramayı gerekli kılabilir. Oysa ülkenin çıkarı içinde bulunduğu koşullar sebebiyle şimdilik her türlü çatışmadan kaçınmayı zorunlu kılıyor. Ahmet Yavuz.